Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, A T V'miz var. Ben de araba hastalık olduğu için warex bağladım kendim, kendi işçiliğim. Görüyorsunuz A T V zaten yerinde duramıyor. Nereden esti kafama derseniz ne bileyim, gençliğin verdiği bir şeye dayanarak yani kapatıyorum.
Aç Yusuf.
Kanka bizde her türlü sistem vardır.
Kapat. Şey bir daha aç. Kapat.
Yani her şey aktif durumdadır. Hiçbir sıkıntımız yoktur.
Bu plaka akıllarınıza kasınacak beyler.
Yani
Soluk stop. Selamünaleyküm beş yüz lira.
beş yüz kağıt abi. Yani biz bu işi ya başlarız ya başlamayız. Yaptığımız zaman tam yaparız, yapmadığımız zaman hiç yapmayız. Biz böyleyiz abi, ne yapalım?
Takipte kalın.
Yani farklı şeyler illaki gelecek.
Farklı farklı şeyler çok yakında.
Yani bu video tutarsa eğer ki neden yapmayalım? Öyle değil mi?
Hadi bakalım. Evet Yusuf çabuk kardeşim.
Tabii ki de.
Görüyorsun. Ee, Varex'imiz burada. Kocaeli Yıkım ekibi online. Hayırlı olsun kardeşim.
Kanka hayır, sağ olasın. Şimdi kocayla düşünsün. Aynasızlar peşimizde.
Hadi bakalım inşallah. Kumandası şeyleri de burada. Yani A T V'den bir baklaya kesip basmakla olmuyor bu işler. Anlatabiliyor muyuz?
Bakacağız. Bu iş bizde.
Evet. T R'de tek diye iddia etmeye devam ediyoruz. Ee, Varex'imizi bağladık. Şimdi bunu taktırmaya gidiyoruz. Yani şu anda ara verdik, petroldeyiz.
Kanka yapacağız.
Ee, Varex'imiz burada. Varex'i takıyoruz. Çek.
On liralıklar şey.
Evet, şimdi başladık yapmaya.
Video çekiyor adam. Bak başka kimseye yapmam ha.
Tamam abi.
Onu oraya güzel bir tutturacağız. Ee,
Evet gençler, ne yapıyoruz şimdi?
A T V'nin Varex'inin kablolarını bağlıyoruz. Kumandalı olanı.
Olacak mı Şahin bu işler?
Olacak çatara patara bundan sonra.
Tamamdır. Evet. Beynimiz burada.
Varex'i de çek.
Kaç oradan kanka?
İnanmayanlar varmış duyduğuma göre.
İnanmayanlar var. Şöyle borumuz buradan. Ee, kazanımız özellikle itinayla takıldı. Şu anlık işte bağlantılar yapılıyor. Beklemede kalın. Fena olacak.
Şimdi Varex'e giden kabloları bağlıyoruz. Güzelce. Aküden gelen kabloları. T R'de tek bire devam yani.
Tekbir, Allahu Akbar. Doğru.
Aracın sahibi.
Aracın sahibi biz. Abi biz manyağız ya.
Deli ya. Tam psikopat.
Bak şimdi bak bak bak.
What? What?
Aküyü de bitir.
Akü bitti.
Evet. Bomba.
Kapat.
Yani kimse anlamasın.
Ver gazı.
Kimse anlamasın yani, biz herkesi rahatsız etmiyoruz.
Ver yansın ortalık.
Kendimizi tenha yerlerde avutuyoruz. Yani biz de böyle bir delikanlıyız. Evet arkadaşlar, e, şu an A T V'nin Varex'ini tesisatını bitirdik, bağladık. Tesisatlarımızı, elektrik tesisatını hallettik. E, en yakın zamanda yeni bir videomuz, yine bir değişiklikleri göstereceğiz size. E, bizi takip ederek gelişmeleri bulabilirsiniz. Yine bir dünyada ilk değil de ona yakın bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar, iyi günler dilerim.